Oluşuyor. Bir tanesi operasyon yapıldığı takdirde oluşan masraflar. İşte yakıt bedeli, üst geçiş paraları, havalanlarından alınan hizmet bedelleri, oralara ödenen vergiler gibi operasyon yapıldığı zaman oluşan masraflar.
Vergiler.
Bir de operasyon yapılsa da yapılmasa da bir uçak şirketi için oluşan masraflar nedir? Uçak kirası, uçağın personeli, pilot ekibi, diğer ekibi, yönetim ekibinin tabii uçuşlara dağılan masrafları, sigortası, bir de uçakların bakım hizmeti için de sürekli bir yedek akçe ayrılıyor saat başına vesaire. Bunları topladığınız zaman genel maliyet o uçuş için ortaya çıkıyor. Şu anda yani teker teker bu rakamları vermeye gerek yok ama yani Türkiye'nin en büyük şehri ve en çok uçulan şehri olarak İstanbul ve Almanya'da da merkezi bir olarak Frankfurt'u alacak olursak eğer, İstanbul-Frankfurt arasında bir uçuşun e, maliyeti aşağı yukarı bir yolcu için yüz seksen ile iki yüz euro arasında bir gerçekten maliyeti söz konusu.
Uçak, uçak dolu olduğu zaman mı?
Gidiş geliş. Gidiş geliş. Gidiş geliş.
Evet, evet, evet. Bir koltuğun, bir koltuğun,
Yani kişi başına uçak yani.
Kişi başına gidiş geliş.
bir koltuğun gidiş geliş yüz seksen euro ile iki yüz euro arasında bir maliyeti söz konusu normalde.
Değeri bu yani. Evet, maliyet. Evet.
Uçak şirketleri uçuş e, frekansının az olduğu, yani yolcunun az olduğu dönemlerde e, belli kalem masraflardan feragat etmek suretiyle, ki rekabetin en yoğun yaşandığı dönemler o dönemler. Nedir? Yolcu az, e, az yolcuyu tabii ki kapabilmek için, en çok kendisi taşıyabilmek için belli maliyetleri almıyor. Uçsa da uçmasa da işte oluşan masraflardan feragat ediyor, ondan fedakarlık yapıyor. Sadece operasyon maliyetleri üzerinden mesela, hatta zaman zaman rekabet o kadar kızışıyor ki bu maliyetlerin de altında. Daha sonra malum e, aslında bu iş için gerçekten kıstas olarak alınamayacak olan, gerçekten sadece reklam amaçlı olan, işte yirmi dokuz eurodan başlıyor, efendim kırk dokuz eurodan başlıyor şeklinde fiyatlar da var. Burada da takip edilen politika şu: uçak belli e, kap, e, klaslara ayrılıyor, belli sınıflara ayrılıyor. O sınıflar içerisinde üç beş koltuk en düşük fiyattan, daha sonra biraz yukarı, yani belli doluluk oranlarına ulaşıldığı esnada gidiyor. Tabii tarifeli uçan büyük uçak şirketleri bunu daha profesyonel bir şekilde yapıyor. Türk Hava Yolları ile Lufthansa uçaklarında e, bir yön olarak düşünecek olursak vergi dahil bugün yüz euroya, yüz euro civarında bir e, hat yani uçulabiliyorsa aynı uçağın içinde altı yüz yedi yüz euroya uçan yolcu da var.
Evet.
Yani bunların tabii bir karma e, hesabı yapılıyor ona göre e, ama her şeye rağmen Yolcunun az olduğu, bilhassa kış sezonu dönemlerinde bunlar tabii ki e, fedakarlık yaparak, işte zarar etmeyi göze alarak yapılan seferler oluyor.
Dengeleniyor.
Ancak yoğun sezonlara gelindiğinde, örnek önümüzdeki e, bu yılbaşı tatillerinin eyalet
Türk Hava Yolları'nın büyük karı var şu son yıllarda.
Biraz hemen toparlayalım Sayın Peru.
eyalet olacağı şeyler dönemlerde de e, tabii ki öbür dönemlerde yapılan zararları karşılamak için fiyatlar yukarıya çekiliyor.
Evet.
Çok eskiden bu işi yapan tur operatörü insanlardan bildiğimiz, sizler tabii biz, bana göre de çok eskisinizdir, daha siz de e, bunu bilebilirsiniz.
Çekiliyor, evet.
E, hep yaz kış aşağı yukarı belli fiyatlardan uçulurmuş.
Aynı fiyat.
Standart, evet.
Ama dönem o dönem değil, rekabetin az olduğu vesaire e, bir takım şartlardan kaynaklanan dönemlermiş.
Öyle.
E, yani yaz ve kışın bir dönem zararı, bir dönem karını üst üste koyduğunuz zaman gerçekten çok karlı e, uçulan sezonlar e, sektörlerde değil. Çünkü maliyetler çok yüksek boyutlara gidince, bir de biraz evvel bahsettiğimiz buradaki insanlarımız yoğun olarak uçan, yani Almanlar da tabii Türkiye'ye gidip geliyor ama ağırlığı teşkil eden yine bizim vatandaşlarımız.
Hı hı.
Onların da çeşitli sebeplerle, ekonomik tabii sebepleri en başta oluyor. E, uçuş e, olayından vazgeçmeleri söz konusu olduğu zaman bu sefer rekabet daha da kızışıp fiyatlar daha da şey yapılabiliyor.
Teşekkür ederiz Sayın Peru. E, çünkü programımızın son turuydu. E, sizden devam edelim. E, bu harç meselesinde son olarak neler söyleyeceksiniz? E, yetkililere mesajlarınız ne olacak Sayın Kılıç?
Evet. <clears throat> Ben şimdi bir önceki turda dedim ki ben bu konuda bir şey yapmam dedim ama yapmadan duramam ben.
Daha duramazsınız yani.
E, çünkü yani bizim e, içinde bulunduğumuz toplumun bütün sorunları bizi ilgilendirir. Kaldı ki biz de gidip gelen insanlar olarak birebir biz de etkileniyoruz, bizi de ilgilendirir. Onun için mutlaka Şener Sargut Bey'in kendi mutlaka kanalları vardır sesini duyurduğu. Fevzi Cebe Bey'in kanalları var biliyorum sesini duyurduğu.
Bizim de politika masamız var, duyuruyoruz.
Bizim de kanalımız var ve kendimize göre kanallarımız da var tekrar.
Evet.
Türkiye'de hem yetkili, ilgili, akıllı insanlar tanıyoruz.
Evet.
Onlara bunu ileteceğiz. Mesela Ali Rıza Gülçiçek Bey'in muhalefetten adı geçti.
Evet.
Kendisi hakikaten aktif çalışıp soru, çok akıllı soru önergeleri veren.
Soru önergesi vermiş bu konuda, ben biliyorum.
Bakın ben bilmiyordum.
Meclise vermiş, ben biliyorum, ben biliyorum vermiş meclise.
Tahmin ederdim yani.
Ver, vermiş, vermiş.
Yoksa önerecektim. Çünkü kendisi bu konularda çok geniş soru önergeleri veren, öneriler getiren bir insandır. Onun dışında hükümet içinde de olsun akıllı, yetkili, yetenekli insanlar var. Bir de çok güzel danışmanlar var.
Hı.
Mesela bakanlar gelir gider, başbakanlar, hükümetler, hep ayakta kalan bir danışman var.
Evet. Evet. Ali, Ali, Ali Alaybeyoğlu var,
Siz tanıştınız mı? Alay Bey.
Allah Bey oldu.
Rıfat Bey'in.
Mesela son derece yetenekli, akıllı, işini hep layıkıyla yapan bir arkadaştır.
Evet, kendisiyle İstanbul'da görüştük, evet. Evet.
Ona da ben Konuyu mutlaka bilgilidir zaten, iletmeyi görev bilirim. Bu konuda herkes üstüne düşen görevi yapmalı, çabalamalı ki böyle bir haksızlık ortadan kalksın. Bu iş eğer böyle gerçekleşirse kazanan bir taraf olmaz.
Evet.
Hem Türkiye kaybeder hem buradaki insanlar kaybeder.
Evet.
Bunu aşmak gerekir. Bu konuda da size ricam Vural Öger'in desteğini alırsanız o bu işi yıkar diye düşünüyorum.
Tamam. Tamam. Vural Bey'le de bu konuyla ilgili görüşeceğiz.
<laughs> Mutlaka.
Evet, teşekkür ederiz Sayın Kılıç.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sayın Cebe, sizden de bir toparlama alayım.
Şimdi girişte girişte bahsettiğimiz üzere e, Salı günü Konrad Adenauer Vakfı'nda e, Hristiyan Demokrat e, milletvekilleri ve AK Parti milletvekilleri ile birlikte bir toplantıda bu mevzuyu zaten e, görüştük.
Vaktimiz daraldı.
Gazetelerde yansıyan, Türkiye Gazetesi'nde yazmış olduğu ve diğer gazetelerimizin de e, e, bu konuyu e, çok güzel bir şekilde e, gündeme getirmelerini Türkiye'den gelen milletvekillerimize arz ettik. Ve bunların arasında e, AK Parti Genel Başkan e, Yardımcısı olan e, milletvekilimiz de vardı. Bu konunun derhal e, yeniden bir gözden geçirilmesi gerektiğini, Avrupalı Türkler açısından e, mesele on beş Y T L belki de olmadığını, fakat buradaki yaşayan insanlara farklı gözlükle bakılması gerektiğini biz her zaman şunun altını çiziyoruz. Burada yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, dört buçuk milyon Batı Avrupa'da, işte e, Yunanistan, Bulgaristan e, ve burada yaşayan Türk kökenli insanları da aldığımız zaman Avrupa Birliği coğrafyasında yedi milyonun üzerinde bir Türkiye'ye bir şekilde bağlı olan, Türkiye'yi seven bir nüfus söz konusu. Hiçbir reklam ajansının yedi milyon üyesi yoktur ve e, Türkiye bunun bilincinde e, umarız e, inşallah hareket eder. Buradaki insanlara hem e, Avrupalı Türklerden sorumlu veya dış Türklerden sorumlu artık bakan mı olur, e, müşavirlik mi olur, ne olur e, bilemeyiz. E, layıkıyla buradaki insanları Türkiye'nin e, ve Türkiye'li insanların e, lehine e, çalışabilir, gönüllü bir şekilde, büyük bir coşku içerisinde ve ben inanıyorum burada yaşayan insanlar on beş değil, e, nice on beş Y T L'ler ödemeye hazırdır.
Evet.
Ülkesine e, bu manada hizmet etmeye hazırdır. Hiç kimse on beş Y T L'den e, kaçtığı için bu yasaya karşı çıkmıyor. Fakat burada çok önemli bir e, jest veya jestsizlik söz konusu. Buradaki insanlar bunu bir harç değil, işte başka türlü e, algılıyorlar.
Evet. Evet.
Burada yetkililerimizi hep birlikte e, her birimiz e, Mehmet Bey'in de söylediği gibi kanallarımızdan e, yetkililerimize en üst makama kadar taşımamız gerekiyor. Biz Avrupalı Türk Demokratlar Birliği olarak e, lobicilik e, yapma e, iddia eden bir kurum olarak E, önümüzdeki pazar günü bir bölge başkanları toplantımız söz konusu. Orada on dört tane başkanımıza bu meseleyi aktaracağız ve herkes her bir taraftan, Fransa'dan, Belçika'dan, Hollanda'dan, Avusturya'dan ve bizler de tabii Almanya'dan hep birlikte bu yasanın yasalaşmaması için gayret göstereceğiz.
Gayret gösteririz.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sayın Cemil, sizden de çok kısa bir toparlama alayım.
Çok kısa.
Sayın Sargıç.
Şimdi politikacılar için en zor iş attıkları bir adımı tekrar geri atmaktır.
Niye beş dolardan üç buçuk dolara geri
Açık söyleyeyim.
Evet.
attılar ama?
Ha, ya o akıllıktır.
Evet.
Yani ona onu anlatmaya çalışacağım. Ee, olayın doğrusunu anlayıp e, yanlış bir iş yaptıysanız biz burada yanılmışız. Bu işi doğru dürüst incelememişiz. Yani onun demesine bile lüzum yok. Efendim biz bundan vazgeçtik, vatandaşlarımız kır, kırılmasınlar bize e, diye geri adım atmaları e, bu hükümete ve partisine herhalde daha fazla sempati getirecektir sanıyorum. E, <laughs> dolayısıyla kendilerinden beklentimiz de bu ve biz bu konunun, konunun peşine düşeceğiz. Yani onu da şey bırakmayacağız.
Düşeceğiz, bırakmayacağız. Sonuna kadar <laughs> sıkacağız.
Yani canlarını sıkarız. <laughs> Haberleri olsun.
Evet. Ee, bu arada e, programı kapatmadan önce lütfen okuyun ve ünlem işaretiyle bir mail var. Onu okumak zorundayım. Ee, Sayın Eda Korkmaz'dan geliyor. Diyor ki iyi akşamlar, ben Eda Korkmaz, yirmi yaşında Almanya'da üniversite öğrencisiyim. Ev hanımlarının emekliliğinde söylenenlerin çoğu doğru çıkmadı. Bu konuyla ilgili gelişme var. Müjdesini ileride vereceğim. Annemler ve tanıdıklarım Türkiye hükümetine güvenerek bu işe atıldılar. Yalnız Türk hükümeti buradaki vatandaşların büyük bir emekli kazandıkları parayı da kaptılar diyor bu emeklilikle ilgili mevzu. Bugünlerde bunları duyuyoruz. Ailemin, büyüklerimin güvenini kaybetti Türk hükümeti. Biz gelecekte e, gençler olarak nasıl güvenelim? Zamanla e, bizle ilgili olmayan ülkelerde tatil yapmak daha cazip olacak ki ister, isteriz ki harcadığımız paralar Türkiye'de kalsın ama doğrusu sürekli kazık yemekten bıktık artık demiş. Politikacılar gurbetteki yani Avrupalı Türkleri desteklemeleri yerine ellerine avuçlarına avuçlarında burada temizlik yaparak kazanılan üç beş kuruşlarını da almaya çalışıyorlar demiş yirmi yaşındaki üniversiteli öğrencimiz Eda Hanım. E, lütfen okuyun dediği için okudum. E, diğer maillerimiz de var. Kusura bakmasın ama o mailleri de önümüzdeki programlarda okuyacağım. Bunun sözünü veriyorum. Evet sevgili seyirciler, bir politika masasının daha sonuna geldik. Harc mı, haraç mı artık ismini siz koyun. Bunun mutlaka geri dönmesini, bu tasarının geçmesini Avrupalı Türkler olarak biz istemiyoruz. Bizimle ilgili kararlar verilirken lütfen buradaki insanlara, buradaki teşkilatlara, kurumlara sorulmasında fayda var diyoruz. Bir politika masasının daha sonuna geldik. Bundan sonraki politika masalarında birlikte olmak umuduyla hoşça kalın efendim.
Alice'nin sunduğu Politika Masası'nı izlediniz.
Baktat Alice Çay. Herkesi yumuşatır. Alles klar. Baktat. Gazi Kaşar Peyniri. Lezzette lider.
Ayda sadece dokuz nokta doksan beş euroya Vodafone Kombi Comfort tarifesiyle bu hediyelere sahip olabilirsiniz. Paket A. Birinci hediyemiz hafıza ve hızıyla dünya harikası laptop. İkinci hediyemiz iki adet Nokia on altı çift sıfır. Paket B. Birinci hediyemiz Samsung D dokuz yüz veya Nokia N yetmiş. İkinci hediyemiz Sony Ericsson V sekiz yüz on i. Üçüncü hediyemiz Siemens A S yüz kırk kablosuz ev telefonu. İster paket A'yı, isterseniz paket B'yi tercih edin. Dördüncü hediyemiz tam otomatik çaymatik. Beşinci hediyemiz on iki parça tencere takımı. Altıncı hediyemiz yirmi dört parça bıçak takımı. Üstelik bu kampanya başka yerde yok. Günlerce beklemek yok. Hemen sipariş için sıfır yüz seksen beş dört yüz beş yüz Home Shop. En iyileri, en yenileri.
A T S Marketing sunar. A T S'den on sekizinci yılı özel kampanya. Bir düdüklü kapağı ve altı tencereden oluşan otuz yıl garantili alfa metal paslanmaz çelik pişirme seti. Hediye olarak yüz sekiz parça A T S Kütahya porselen on iki kişilik yemek takımı, artı otuz dokuz parça on iki kişilik paslanmaz çelik çay seti, artı altı parça bıçak seti. otuz eurodan başlayan taksitlerle bu harika takıma sahip olabilirsiniz. sıfır yüz seksen beş yüz elli beş sıfır yüz yirmi iki. Hemen arayın. Sağlıklı bir yaşam için A T S.
Almanya'nın en büyük Türk market zincirinde indirimler devam ediyor. Serpa marketlerde hizmetler sınır tanımıyor. Serpa marketlerde kalite daima ön planda. Aytaç güvencesiyle etlerimiz helal ve kalite garantilidir. Bu haftanın ürünleri: bir kilogram Türk biberi sıfır doksan dokuz, bir kilogram kırmızı mercimek sıfır altmış dokuz, beş yüz gram makarna sıfır yirmi dokuz, çift yastık beş doksan dokuz, tek kişilik yorgan dokuz doksan dokuz. Siz müşterilerimize duyurulur. Kalite ve uygun fiyatın adresi Serpa Marketler.
İstediğin her yerde ve her anda Lebara Mobile ile Türkiye'yi ucuz ara. Şimdi bir süre için Türkiye aramak daha da ucuz. yirmi euroluk kontör kartıyla telefonuna kontör yükleyen herkes anında on euroluk